Duyurusuysa, işte sorumluların cezalandırılması yönünde ne adım gerekiyorsa hepsi yapılmalı.
Söylediğiniz son derece önemli. Yani ben de görüntüleri şimdi sizle birlikte izledim. Gerçekten ben de yani bu kadar abartılacak bir şatafat görmedim. İki, Türkiye'de kamu kuruluşları ve belediyeler yani bu görüntülerden daha şatafatlı görüntüleri biliyorum ben. Burada temel şey şu. Aslında Sancaktepe Belediye Başkanı Alper Yeğin de altını çizdi. Borç meselesinin. Asıl şey şu, şekille takılmamak gerekiyor. Esas itibariyle içerik ve nasıl bir belediyecilik olduğu. Yani Türkiye'de belediyeler bugün artık yalnızca altyapı diye kendisini tarif eden belediyeler olmaktan çıktı. Hoş, dünyada da böyle. Yani belediyeleri yalnızca altyapı olarak ifade edemezsiniz.
Tabii.
Belediyelerin temel şeyi kendi sınırları içinde yaşayan bütün yurttaşları yaşanabilir bir kent yaratmaktır. Kamu yararına bir kent yaratmaktır. Asıl bence konuşulması gereken bu. Şu anda biz neyi görüyoruz? Gördüğümüz şu, belediyelerin tamamında ciddi bir borç yükü var. Belediyelerin önemli bir bölümü personel ödemelerini yapamaz duruma gelmişler. Belediyelerin önemli bir bölümü kamuya hizmette sıkıntı yaşıyorlar.
Evet.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri ya da iktidardan alınan belediyelerin tümünde böyle bir yol ve yönteme yürümek gerekiyor. Çünkü belediyeler artık deyim yerindeyse temel yurttaşlık haklarını da hayata geçirmesi gereken merkezler.
Tabii.
Yani yalnızca yol değil, su değil, kanalizasyon değil, elektrik değil.
Tabii.
Temel yurttaşlık hakkı dediğimizde ne akla geliyor? Evet, su geliyor, elektrik geliyor, internet geliyor, toplu taşımacılık geliyor, barınma ihtiyacı geliyor, kent yoksulluğuyla mücadele geliyor. Belediyeler artık bu işi bir biçimde yüklenmeli.
Tabii.
Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri eğer gerçekten temel yurttaşlık hakkı dediğim bunlarına yönelik yeni projeler geliştirebilirse, kamu kaynaklarını buraya doğru harcarsa başka bir belediye ortaya çıkabilir.
Çünkü beklenti arttı. Yani insanlar iktidardan beklentilerini alamadıklarında, mesela bir tarafına bakalım, gıda enflasyonu düşmüyor mu? Kent lokantaları mesela bir ihtiyaç kapatıcı olarak, hizmet olarak devreye girdi.
Tabii.
O yüzden belki 5 yıl önce belediyelerden beklediğiyle yurttaşın şu an beklediği çok değişti.
Çok değişti ve burada şöyle bir şey yan var gerçekten. Belediyeler sorun çözücü pozisyonunda olması gerekiyor.
Hı hı.
Yani sorun çözücü ne? Doğru, kent yoksulluğuyla mücadele. Bakın bugün İzmir Büyükşehir Belediyesi dün, o da dün yaptı.
Evet. Tabii.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ekmeği 7 liradan 5 liraya düşürdü yeniden.
Evet.
Şimdi mesela İstanbul Halk Ekmek çok doğru bir projeydi. Kent lokantaları doğru projelerdi. Niye? Çünkü mevcut iktidar ekonomik krizi derinleştirmiş durumda. Derinleşme nereye yansıyor? Esas itibariyle kentlere yansıyor. Kent merkezlerine yansıyor.
Tabii ki.
Bu nedenle belediyeler Gerçekten bununla mücadele etmelidir ve kendi kaynaklarını, kamu kaynaklarını burada da kullanmalıdır. Diğeri tereddütsüz, bakın öne çıkarılması gereken bir diğer nokta, siz de bir biçimde söylediniz. Yaşanabilir kent diye bir kavram gelişti artık dünyada. Yani kentlere insanlar o gözle bakıyor. Yaşanabilir kentler yaratmak gerekiyor. Yaşanabilir kentten neyi anlıyoruz? Demin saydığım ana başlıklara ek olarak diyelim ki eğitim olanaklarından yararlanma, diyelim ki sanatsal kültürel faaliyetlerden yararlanma, diyelim bir başka başlık nedir? Toplumun bütün kesimlerinin ya da kentte yaşayan bütün aktörlerin, ticari, siyasi, toplumsal aktörlerin karar alma süreçlerine katılmaları. Bunların hepsi kent yaşamını pozitif olarak etkileyecek başlıklar.
Evet.
Bu şimdi belediye bu başlıkları büyütebilirse, buralarda ciddi hizmet verebilirse biz gerçekten başka bir şey konuşuruz. Bu olmadığı zaman ne oluyor? Yani yine program girişinde söylediğiniz ve artık sembole dönüşen israflardan bahsediyoruz. Ya da bazı semboller, işte istakoz sembolü gibi. Ya bunlar derinleşir. Çünkü kamu kaynakları bu ülkede bazı isimlerin zenginleşmesi için kullanılmaya başlandı. Yani son 20-22 yıla bakın bu iktidar dönemine. Daha önce yok muydu? Daha önce de vardı kuşkusuz. Ama son 20-22 yılda bu gerçekten ayyuka çıktı. 20-22 yılda zengin olan firmalara bakın, kişilere bakın, sıralamaya girenlere bakın. Neredeyse tamamının yaslandığı iki yer var. Aslında bir yer var, kamu kaynakları. İki yeri şundan dolayı söyledim. Ya bakanlıklardan aldıkları ihaleler üzerinden zenginleşiyorlar ya da belediyeler üzerinden zenginleşiyorlar.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi belediyeleri bu sürece dur diyebilmeli. Bu sürece dur diyebilirse gerçekten yani en başta konuştuğumuz iş hayat bulabilir. O zaman biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de öyle kolay kolay ellerinizi kaldırın, indirin işi olmaz. O zaman gerçekten bir siyasi denge oluşur, bir siyasi ağırlık merkezi oluşur.
Evet. Necdet Bey, yani aslında ne konuş